Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Evde çözdüğünüz bazı kimya sorularının deneysel olarak aslında nasıl yürüdüğünü sizlere göstermeye devam ediyorum. Elimden geldiğince diyelim. Mesela size şöyle bir soru sorsam hemen kağıt üstünde yapabileceğinize eminim. Soru şu: 100 mililitre 2 molar sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için kaç gram sodyum hidroksit tartmalıyım? Evet, böyle bir soru sorduğumda hemen molarite eşittir mol bölü hacim, mol eşittir kütle bölü molekül ağırlığından hemen kaç gram tartmam gerektiğini bulabilirsiniz. Bu deneyde ise bu işlemin aslında nasıl gerçekleştiğini ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, sodyum hidroksit çözeltimiz hazırlandıktan sonra egzotermik bir reaksiyon olduğu için büyük bir ısınma gözlemleyeceksiniz. Bu ısınma yüzünden balonumuzun çatlamaması için böyle suyun altında tutabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da sodyum hidroksit yani baz çözeltilerinin aslında egzotermik olduğunu çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de bakalım hazırladığımız çözelti, sodyum hidroksit çözeltisi gerçekten bazik bir çözelti mi? Onun için öncelikle hazırladığımız çözeltiden bir miktar şöyle behere alalım.
Sonra pH metremizi beherin içindeki hazırladığımız çözeltiye daldıralım. Bakalım bazik karakteri gösterecek mi? Daldırdığımız gibi kurumasına müsaade edelim biraz. Ve önce şu pH metreye bakalım. pH metrede bazik değil mi? 14 olduğu yer nasıl? Bir de bizim çözeltimizin pH metrede gösterdiği aralık gördüğünüz gibi uyuyor. Çözeltimiz gerçekten bazik bir çözelti. Zaten 2 molar sodyum hidroksitinde bazik olmasını bekliyorduk arkadaşlar. Bir de bromfenol mavisiyle bakalım. Çözeltimiz bazik mi? Bazik olduğunu gösterelim daha doğrusu. Sodyum hidroksitin bazik bir madde olduğunu gösterelim. Çok az bromfenol mavisini indikatör olarak çözeltime ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok koyu bir mavilik elde edildi. İndikatör çözeltisini tam hazırlamadan eklediğim için çok aşırı koyu bir mavi elde edildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu deneyimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizleri bir nebze de olsun bilimin kokusuyla karşılaştırmışımdır. Şununla bitirelim gene. Yaşamınız boyu bilimin gücüne inanın arkadaşlar. Diğer ders videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.